Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere adına Orta Doğu'da gösterdiği casusluk faaliyetleriyle ün yapan ve son yüzyılın en tartışmalı şahsiyetlerinden birisi olan İngiliz casusu Lawrence'in Arap isyanında oynadığı rolden bahsetmeye çalışacağız. Lawrence, Arabistanlı Lawrence, Çöl şeytanı Lawrence olarak da şöhret yapmıştır. Asıl ismi Thomas Edward Lawrence'tir. on altı Ağustos bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde doğmuş, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz beş tarihinde ölmüştür. İngiliz ordu subayı, arkeolog, diplomat ve yazardır. Birinci Dünya Savaşı sırasında Arap Bürosu bünyesinde diğer İngiliz subay ve istihbarat görevlileriyle birlikte Osmanlı İmparatorluğu'na karşı düzenlenen bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on sekiz yılları arasındaki Arap ayaklanmasının başarılı olmasındaki en önemli figürdür. Birinci Dünya Savaşı sırasında Arapların Osmanlı'ya ihanet etmesini sağlamış, Arapları Osmanlı'ya karşı isyan etmeleri için kışkırtmıştır. Lawrence, Arapların gözünde milli bir kahraman olarak görülmesine rağmen gerçekte Araplara derin bir duyguyla bağlı değildi. Lawrence, dağınık kabileler halinde yaşayan Arapları bir araya getirip bir Arap milletinin meydana gelmesinden ziyade Orta Doğu'yu bölünmüş bir halde tutmanın Britanya İmparatorluğu'nun çıkarına uygun olduğuna inanıyor ve bunun için çalışıyordu. Arap istiklalini ve hürriyetini sağlamaktan daha çok Arapları İngiltere'nin bir parçası haline getirmek niyetindeydi. Lawrence, Arapları savaştırmanın en iyi yolunun istiklal ve hürriyet vaadi olduğunu bildiği için hep bu vaatlerde bulunmuştur. Gerçekte ise İngilizlerin takip ettiği siyaset, Arapların uğrunda savaştıkları istiklal ve hürriyeti onlara hiçbir zaman getirmeyecekti. Bu hususu on dokuz Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yazdığı bir mektupta kendisi şu sözlerle ifade etmektedir. Doğuda kazanacağımız hızlı ve ucuz zaferler için zaruri bulunduğuna ve sözümüzü tutmadan kazanmanın kaybetmekten daha iyi olduğuna inandığımdan ötürü hilebazlığı göze aldım. Lawrence'in Arap isyanında oynadığı esas rol askeri bir liderliktir. Ama bu rol başka bir şekilde gösterilmiştir. Lawrence'in üstlendiği rol Faysal'a bağlıymış gibi görünerek onu tesir altına almak ve böylece İngiliz siyasetinin başarısını sağlamlaştıran siyasi bir memurluk ve kimlik takınmak şeklinde olmuştur.
Lawrence bin dokuz yüz on altı yılında yüzbaşı rütbesiyle Mezopotamya'ya, Irak'a, buradaki Kut denilen Kutulamare bölgesine gönderilmiştir. Buradaki görevi Kutul Amare'de Türk komutanı Halil Paşa'nın İngiliz kuvvetlerini kuşatmış olmasından dolayı Halil Paşa'ya bir milyon sterlin teklif ederek rüşvetle kuşatmayı kaldırtmaya çalışmaktır. Halil Paşa'yı satın alamayarak bu görevinde başarılı olamamıştır. bin dokuz yüz on altı yılında görünürde Halil Paşa'yı parayla ikna etme görevi verilen Lawrence'in aslında daha başka bir görevi daha vardı. Bu görev gizli istihbarat zabitliğiydi. İngilizlerin Kahire'de kurdukları ve zamanla bir teşkilat halini alan büroyla Lawrence'in iletişime geçmesi isteniyordu. Bu büronun maksadı Arap milliyetçilerini burada toplamak, onlara gerekli yardımı yaparak bir direnme teşkilatı meydana getirmekti. Bu sebeple Lawrence'e verilen gizli emirde Arap isyanının nasıl bir tatbikat planına sokulacağı en küçük ayrıntılarına kadar belirtilmekte ve gerekenlerin yapılması çok net ve açık bir şekilde gösterilmekteydi. Kahire Bürosu milliyetçilik anlayışları uyuşan kişileri tespit ederek bir araya getirmiş, içlerinden liderlik yapabilecek vasıfta olanları kısa bir eğitimden sonra Basra'ya göndermişti. Bu işler için para gücü kullanılıyordu. Lawrence kendisine verilen tavsiyelere göre işe başlar. Bu iş için Arapların mahalli kıyafetlerinden birkaç takım satın alır. Devamlı olarak bunları giyer. İlk başlarda beraber hareket edecekleri Arap Birliği taraftarı olan bir parti bulamaz. Daha sonra aklına Osmanlı İmparatorluğu yıkılır ve sultan da ortadan kaldırılırsa Osmanlı'da bulunan halifelik makamının tekrar Araplara verilmesi fikri gelir. Bu iş içinde Mekke Şerifi Hüseyin akla gelen ilk adaydır. Bu fikrini dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı tarihli bir raporla İngiliz makamlarına bildirir. Lawrence bağlı bulunduğu makamlara İngiltere'nin Mekke Şerif'ini siyasi ve iktisadi bakımdan desteklemesi tavsiyesinde bulunur. Mekke Şerifi Hüseyin'in oğlu Emir Faysal isyancıların askeri lideridir. Bütün bu gelişmeler olurken Mekke Şerifi Hüseyin de Osmanlılara karşı isyan bayrağını kaldırmıştır. Lawrence'in bütün isteği İngiltere'nin yardımıyla isyanın büyüyerek yürütülmesidir. Arapları savaşa çağırırken onlara devamlı olarak hürriyet ve istiklal vaadinde bulunur. Bu vaatlerinin günü geldiği zaman kağıt üzerinde kalacağını bilmektedir. Çünkü asıl olan Orta Doğu'da İngiliz emperyalizminin çıkarları yönündeki siyasetin uygulanmasıdır.
Lawrence bütün bunlara rağmen gerçek niyetini, gerçek maksadını gizleyebilme başarısını gösterebilmiştir. Bedevilerin arasına girerek onların örf ve adetlerini öğrenmiş, onları mükemmel bir şekilde benimsemiştir. Mahalli kıyafetleri öyle zekice ve kurnazca seçer ki, yakınları bile kendisini tanımakta zorluk çeker. İngilizler bu durumu bölge insanlarının hissiyatından da faydalanarak etrafa yaydıkları propaganda ile kullanırlar. Lawrence'i efsaneleştirirler. Emir Faysal ve beraberindeki isyancılar İngiltere'nin Orta Doğu'daki çıkarlarına hizmet ederken Kurtuluş Savaşı yaptıklarına inandırılmışlardır. Lawrence gerçekte Emir Faysal'a bağlı İngiliz Casusluk Teşkilatı'nın siyasi bölümünde görevli bir subaydı. Vazifesi Arap isyanını devamlı olarak kontrol altında tutmaktı. Böylece bu yoldan Arapların isyanı İngilizlerin Orta Doğu'daki çıkarlarına alet edilmiş oluyordu. Bu siyaset oyununun çirkin tarafı, Araplara yardım etme maksadının İngilizlerin kendilerini kardeş gibi sevdirdiklerine inandırma yoluyla tatbik edilmesidir. Bu rolün tam yürütücüsü Lawrence'tir. Bu rol için tam bir yetkiyle iş başına getirilmiş ve bu rolü meslekten yetişme aktörlerden daha iyi oynamıştır. Bu hadise İngiliz siyasi tarihinin gelecek nesiller tarafından ibretle okunacak karanlık sayfaları olarak değerlendirilmektedir. İsyan neticesinde elde edilecek zaferle Araplar kendi hürriyetlerine kavuşmak, kendi liderlerini kendileri seçmek ve kendilerine ait meselelerde kararları kendileri vermek istemektedirler. Araplar için isyanın gayesi budur. İngilizler de bu gayeyi benimsemiş gibi görünürler. Ama İngilizler için asıl mesele Araplara tanınacak olan hak ve hukukun derecesi ve sınırlarıdır. Arapların uğrunda kan döktükleri istiklal anlayışlarıyla İngilizlerin bu meseledeki asıl maksatları gerçekte birbirine tersti. Lawrence her ne kadar Arapların gözünde bir efsane, bir kahraman gibi gözükse de gerçekte Arapların hürriyet mücadelesinde onlara yol gösteren, onları zafere götüren bir kurtarıcı değildi. Durum bunun tam tersiydi. Lawrence'in esas vazifesi başlatılan isyanla Arapların kontrolünü İngilizlerin eline teslim etmekti. Londra bir yandan isyan hareketinin yürümesini istiyor, bir yandan da Arapları kendi içinde anlaşmazlığa düşürmeyi hedefliyordu. Lawrence bunda da başarılı olmuş, Arapların içine nifak sokarak küçük sınır meselelerini büyütmek suretiyle tam bir bölücülük yapmıştır.
Lawrence, İngilizlerin Orta Doğu'da kurdukları tezgahın en önemli figürü, en yetkili kişisidir. Hangi taş kaldırılırsa altından mutlaka Lawrence çıkar. Lawrence, Arap milletinin hisliliğinden faydalanarak onları Türklere karşı isyana teşvik etmiştir. Bunu yaparken İngilizlerin kendilerine yardım etme sebebini İngiliz milletinin Araplara karşı duyduğu sevgiden başka bir sebebe bağlanamayacağını bir aktör gibi oynayarak ortaya koymuş ve inandırıcı da olmuştur. Türklere karşı isyana kışkırttığı Araplara o isyan günlerinde vaat ettiği, söz verdiği şeylerin hiçbir şekilde, hiçbir surette yerine getirilmeyeceğini bildiği halde Arapları kandırmıştır. Çünkü İngiltere Araplara hürriyet vaadinde bulunmuş, Osmanlı askerlerinin isyandan sonra Arap topraklarını terk etmesiyle İngiliz askerlerinin aynı toprakları işgal etmeleri yüzünden Arapların istiklal ümitleri suya düşmüştü. Araplar için değişen bir şey olmamış, bir hakimiyet altından çıkıp başka bir hakimiyet altına girmişlerdi. İngiltere'nin Araplara verdiği kendi hükümetini kendi kurma sözlerini yerine getirmeye hiç niyeti yoktu. Bütün bu aldatmacalarda Lawrence'in parmağı vardı. Lawrence'e göre doğudaki savaşı kazanmanın tek çıkar yolu Osmanlı askerlerine karşı Arapları ayaklandırmaktı. İngiltere istediği neticeye varmış ve zengin petrol yataklarına sahip bulunan Arap topraklarında bazen her türlü aldatmacanın bulunduğu diplomasi yoluyla, bazen askeri kuvvet kullanarak tek ve mutlak otorite olmuştur. Lawrence'in ölümü konusu da tartışmalıdır. Ölümüyle ilgili olarak çeşitli iddialar bulunmaktadır. Lawrence on üç Mayıs bin dokuz yüz otuz beş yılında motosikletle yaptığı bir kazada ağır yaralanmış, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz beş tarihinde ölmüştür. Bu kazanın suikast olduğunu iddia edenler vardır. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı beğenerek ve yorum yaparak destek verelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.